Leytena nuraddu, bizi tekrar dünyaya döndürsen diyor kafirler. Sonra ve la nukezzibe, biz yalanlamayız. Biz asla yalanlamayız. Bi ayati Rabbina, Rabbimizin ayetlerini yalanlamayız. Asla yalanlamayız diyor. Gördükten sonra dersin tabi. Cehennemi gördün ya fokur fokur kaynıyor demeye başlarsın tabi. Asla yalanlamayız. Tabiri ne? Bi ayati Rabbina. Düne kadar Allah'a küfür ediyordun. Ne Allah, Allah Allah yok diyordun. Şimdi ne diyor? Rabbine, Rabbimizi. O bugün Allah'a küfreden, sayfalarında koca koca isimlerle Allah, Muhammed üstüne küfürler yazan ateistler, komünistler, Marksistler var ya. Ne diyecekler? Rabbine, Rabbimiz. Sen burada küfür ediyorsun. İstediğin kadar kaç. Hakikatlerden, gerçeklerden istediğin kadar kaç. Öbür tarafta Rabbimiz tabirini kullanacak mısın? Bak burada diyor ki Allah Teala, bi ayati Rabbine, Rabbimizin ayetlerini asla yalanlamayız. Kafirlerin söyleyeceği söz bu. İstediğin kadar burada yalanla, Allah sana bu sözü söyletecek. Şu halde sen gel bu dervişi dinle. Ahirette söyleyeceğin, kesin olarak söyleyeceğin sözü burada söylersen kurtulursun. Burada söylemeden gidersen seni dünya alem gelse, Amerika gelse kurtaramaz. Kurtaramaz. Bak o süper güç Amerika'ya. Her gün onun köpekleri PYD'yi, PKK'yı bombalıyoruz. Her gün gebertiyoruz. Marksist PKK'yı. Marx'a tapan, Karl Marx'a tapan PKK'yı her gün öldürüyoruz. Her gün SİHA'lar kalkıyor. Bum bum vuruyor. 8-10, 8-10, 3-5 öldürüyoruz. Şimdi sistemi değiştirmişler. Deniz yoluyla güneyden geliyorlar. Muğla'dan, Akdeniz bölgesinden gelecekler. Bomba patlatacaklar da kargaşa çıkartacaklar. İç savaş çıkartacaklar. Her gün öldürüyoruz. Amerika, efendisi Amerika gelsin de kurtarsın. Her gün DAEŞ'lileri öldürüyoruz. DAEŞ'i kim çıkarttı? Amerika, İngiltere, İsrail. Kendi ajanlarının itirafı. Her gün köpeklerini öldürüyoruz. Gelsin kurtarsın. Orada da kurtaramayacak. Orada da. İçerideki Amerikancılar ne diyor? Ya bu SİHA'lar nedir ya? Kaldırmayın bunları, ayıptır. İnsan haklarına aykırı. Bir adam geliyor benim Müslüman kardeşlerimin içine bombayla, canlı bomba oluyor. 20 kişiyi birden öldürüyor. 50 kişiyi birden öldürüyor. Bu insan haklarına aykırı değil. Biz SİHA'yı kaldırıyoruz, adamı vuruyoruz. Savaştayız. Bu insan haklarına aykırı. Neden SİHA'lara karşılar kardeşler? Biraz da gündemden gideyim. Neden SİHA'ya karşı? Çünkü bir F-16'nın kalkışı, teröristi vuruşu, gelişi. Kaç dolar? 24 bin dolar. Bir F-16 kalkıyor ve 10 dakika içinde teröristi vuruyor, geliyor. 4 tane terörist eks oluyor. Bize maliyeti ne? 24 bin dolar Kerem Hoca'nın cebinden, Gökhan kardeşimin cebinden, Hacı abinin cebinden vergiler mergiler. 24 bin dolar her uçağın kalkışıyla bizim cebimizden çıkıyor. İçimiz gidiyor mu? Vallahi gitmiyor. Feda olsun, helal olsun, 100 defa kaldırın. Daha çok çalışırız. Ama SİHA'nın kalkışı ne? Matematik yalan söylemez.
Bir SİHA kalkıyor, İHA'dan aldığı haberle, onun lazer işaretlemesiyle kalkıyor, 5 dakika içinde gidiyor, 5 teröristi eksediyor, 2 bombayla geri dönüyor. Maliyet 1000 dolar. 24 bin dolar uçak, 1000 dolar SİHA. Neden içimizdeki Amerikancılar, içimizdeki Batı hizmetkarları SİHA'ya karşı? Çünkü 24 bin dolar vermemizi istiyorlar. 24-24 verirsek ülke gelişmez. Daha zor kalkınırız, daha geç büyürüz. Gelişmemizi, kuvvetlenmemizi, sözün hülasası Osmanlı gibi kudretli olmamızı istemiyorlar. Biz köle olmaya devam edelim diyorlar. Batı bizi yönetsin, pabuçlarını yalayalım, ne derlerse onu yapalım. Öyle yok kardeş. Bana rest çekiyorsan artık Osmanlı'nın torunları uykudan uyandı, narkoz bitti. Sen bana rest çekiyorsan vize mize muhabbeti, restine rest ulan. Restine rest ulan. Bana rest çekersen ben de sana rest çekerim. Artık eski Türkiye yok. Osmanlı'nın çocukları uyandı. Buna alışsanız iyi edersiniz. Hadise budur kardeşler. Yalanlamayız diyorsun. Bunu diyeceksin. Rabbimizin ayetleri diyeceksin. Ey Marksist PKK'lı. Ey İngiliz'in hizmetkarı DAEŞ'çi. Rabbimiz diyeceksin. Allah'ın ayetlerini keyfine göre çeviriyorsun ya. 1,5 milyar Müslümana kafir diyorsun ya. Orada gittiğin zaman Rabbimiz diyeceksin. Yalanlamazdık diyeceksin. Küçük bir dünya menfaatine Müslümanları öldürmezdik diyeceksin. Geri dönmek isteyeceksin. Var mı geri dönüş? Çok beklersin. Ayet bitiyor. وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. Son kelimeleri de bu. Biz o zaman müminlerden olurduk. Allah bizi bir kere daha döndürseydi. Sonraki ayette ne diyor Allah Teala? Bak şimdi. Hayır. Bu yakınmaları daha önce gizlemekte oldukları şeyler onlara göründü de ondan yakınıyorlar şu anda yaptıklarından, seçimlerinden yakınıyorlar kardeşler. Nedenmiş bu yakınmaları? Sahte diyor Allah Teala. Sahte. Gizledikleri, inkar ettikleri. Ne cehennemi ya? Cehennem diye bir şey yok, uydurma. Hayal, rüya. Gizliyorlar. İnkar ediyorlar. Göründüğü anda inkarlar ne oluyor? Artık göründükten sonra inkar minkar kalmaz. İş bitti demektir. Bundan dolayı diyor. Yoksa onlar hala inanacak değiller diyor. Sonra eğer çevrilselerdi, eğer onları dünyaya gönderseydik elbette kendilerine yasaklanan şeylere yine döneceklerdi. Bakın Allahu Teala'nın ilmine bir kez daha şu ayeti kerimeyle şahit olun. Allah ne diyor biliyor musunuz? Eğer biz onları tekrar dünyaya döndürseydik, bu şeyleri görmüş olmalarına rağmen tekrar onları dünyaya döndürseydik, yine yasakladığımız o içkiler, zinalar, kumarlar falan var ya, bunlar tekrar onlara geri döneceklerdi.
Ayeti tefsir eden müfessirler şöyle diyor. Bu ayetten anlaşılıyor ki Allahü Teala bir adamın ömrünü 20 senede sonlandırmışsa ve o adam küfür üzere ölmüşse o adama Allah 200 sene ömür verse de o adam küfür üzere yaşamaya devam edecekti. Bu ayet bunun delilidir. Allah o adama 100 sene ömür verse de o adam küfür üzere yaşamaya devam edecekti. Yani kimse Allah'a şunu diyemeyecek. Allah'ım sen bu adama 40 sene ömür verdin. 60 sene verseydin belki bu adam iman edecekti. Kimse Allah'a bunu diyemeyecek. Çünkü seçim yapabilecek zamanı Allah ona tanımıştır. Bu ayet bunun delilidir. Ayet bitiyor. Şüphesiz onlar yalancıdırlar. Bizi döndürseydin şöyle yapardık ya. Seninle daha önce tanışsaydım şöyle İslam'a girerdim, şöyle namaz kılardım. Şu sahneyi görseydim daha önce İslam'a girerdim, hacca giderdim, namaza başlardım, tövbeden asla geri durmazdım diyenler var ya. Şüphesiz onlar yalancılar.